Bu şehrin meclis olarak emanetini üstlenmiş insanlar olarak biz AK Parti meclis üyeleri olarak, Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyeleri olarak ve İYİ Parti meclis üyeleri olarak bu insanlık dramının yaşandığı Gazze'deki kardeşlerimize katkı olması için onlarda kendi aramızda topladığımız yardımlarla bir ambulansla kardeşlerimizin yarasını sarmayı ortak karar olarak aldık. Aziz milletimize duyuruyoruz. Ambulansımız oradaki kardeşlerimizin inşallah acısını saracak. Biz de devletimizin ilgili birimleriyle gerekli istişareler yaparak kendi aramızda topladığımız bu yardımı bir ambulansın alınması için ilgili yerlere ulaştıracağız. Ben bütün meclis üyelerine, İYİ Parti'nin meclis üyesi arkadaşlarıma, Milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi arkadaşlarıma ve AK Parti grubumuzdaki meclis üyesi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.